Merhaba arkadaşlar, Sahtekarlar dizisi altıncı bölümde neler olacak? Bu videomuzda fragman incelemesi ile birlikte yeni bölümde neler olacağı ile ilgili analizlerimi paylaşacağım. Başlamadan önce kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Sahtekarlar dizisinde Tefeci Eyüp'ün Taha'ya kurduğu tezgah sonucunda Asya hem boş senede imza atıp hem de Emir ile nişanlanmak zorunda kaldı. Ertan Asya'yı bu sıkıntıdan kurtarmak için Eyüp'ü tuzağına düşürdü ve onun avukatlığını aldı. Ertan Eyüp'e yakın olacak ve pisliklerini ortaya çıkararak onu tehdit edip Asya'nın yakasından düşmesini sağlayacak. Diğer taraftan Hidayet Bey'in yıllar sonra bir çocuğu olduğunun neden aklına geldiğini öğrendik. Şirkette diğer üç çocuğuna karşı üstünlük kurabilmek adına kendisine bir oy gerekiyormuş. Bunu da Asya'yı mirasına ortak ederek sağlayacak. Aslında Feray'a yakın davransa onunla beraber hareket edebilirmiş. Feray, Koray'ın Hidayet Bey için akıl sağlığının yerinde olmadığı ile ilgili rapor aldırma planını babasına anlattı. Bölüm sonunda Kadir'in nasıl öldüğünü öğrendik. Aralarında çıkan bir tartışma sonucu Hidayet kendisini savunurken Kadir'i öldürmüş. Ertan ile Asya'dan Kadir'in ölümünü araştırmalarını istiyor. Oğlu Koray'ın kendisine karşı yaptığı plana karşılık bu cinayeti onun üzerine yıkmaya çalışabileceğini düşünüyorum. Sizler ne düşünüyorsunuz? Görüş ve yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. İzlediğiniz için teşekkürler. Kanalıma destek olmak için abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.